Karma Alan'la karşınızdayız. Süper Lig'in 16. haftasında Galatasaray'ın rakibi Sivasspor. Zorlu Sivas deplasmanı. Her zaman söyleriz hava şartlarından dolayı ki hava sıcaklığı 1,5 santigrat derece bu akşam Sivas'ta.
Oo, çok zor. Kaç Fahrenheit? Santigrat. <laughs>
Fahrenheit'ı bilemiyorum, <laughs> onu hesaplayamayacağım ama ya bu hava sıcaklığının aslında gerçekten çok büyük bir etkisi oluyor oyuna.
Bir anda Fahrenheit santigrat. Soğuk.
Dün akşam Olimpiyat Stadı'nda oynanan Karagümrük Trabzonspor maçını izledim.
Oo evet.
Ya gerçekten hani oyuncuların ilerleyemediğini, topa ayak bile koyamadıklarını fark ediyorsun o şeyden, soğuktan.
Senin o kaleci donmuştu değil mi? Viviano mu?
Viviano donmuştu, titriyordu.
Onu konuştunuz değil mi?
Evet evet, yani hayatımda gördüğüm en soğuk yer diyor.
Yani evet.
Sibirya falan hikaye diyor.
İçine işliyor. Rüzgar var ve içine işliyor ve nem de var. O yüzden bir de açık alan böyle bir şey olimpiyat.
Evet.
Ya Sivas şöyle işte o bölgelerde kışın oynamak zor. Tabii Sivas sürekli oynuyor bir yandan da. Onlar için kısmen avantaj. Onlar da oyuncular da hani öyle sonuçta Eskimo kardan adam değil.
Evet.
Onlar da hani şikayet ediyorlar orada yaşayanlar da.
Tabii canım.
Dolayısıyla zor maç. O yüzden erken oynanıyor zaten. Geçen de anlatmıştım. Erzurumspor'la Konyaspor'dayken ben Aykut Kocaman'la birlikte bir oynamıştık. Yine 1,5 şey 13.30 1,5 derece <laughs> 13.30 maçıydı.
Maçı.
Ondan sonra daha da erkendi yani. Güneş var. Hatta takım Palandöken'deki otellerden birinde kalıyordu. Kar, kayak falan zaten. Ama yani 13.30 olmasına rağmen yani böyle bir soğuk, böyle bir yani rahatsız edici. Yani nefes alamıyorsun.
Evet.
Ağzını açamıyorsun. Ben böyle 3 dakika 5 dakika zor izleyip soyunma odasına kaçıyordum. Yani gerçekten şey yapan maçı izleyemiyorum yani. Değil ki hani oynamak falan.
Evet.
Sürekli duman çıkıyor sahadan. Sivas'ın da normalde şehirdeki stadı öyleydi. Sürekli böyle bir duman içinde alttan ısıtma olduğu için böyle garip bir ortam oluyor bir yandan da. Biraz da o yüzden kim kime dumduma durumu oluyor. Şimdi bu yeni stat daha güzeldir mutlaka zemin kar falan olmadığı zaman iyi yani o çok kötü değil.
Evet.
Ama ciddi etkiliyor.
Şimdi ilk 11'lere bakacağız ama öncesinde Galatasaray'ın kamp kadrosuna almadığı isimler vardı.
Evet.
Icardi, Torreira, Kazımcan, Yunus Akgün ve Matias Ross.
Epey eksik var.
Torreira'nın bir kırmızı kart cezası olduğu için geçtiğimiz maçta kamp kadrosuna alınmadığını biliyoruz. Diğer isimlerin sakatlıkları bulunuyor. Kamp kadrosu bu şekildeydi.
Tamam. 11'i verebiliriz artık zaten.
11'i vereceğiz ama öncesinde Sivasspor'un maçın başlamasına çok az bir zaman kala bir sağlık raporu açıkladı. O raporda şöyle söylüyor: Galatasaray maçı öncesi gerçekleştirdiğimiz antrenmanda üst arka adelesinde gerilme ve ödem oluşan Max Gradel Kasımpaşa maçında kalçasında zorlanma oluşan Samba Kamara ile Kasımpaşa maçı öncesi ayak bileğinde burkulma olan ve ağrıları devam eden Arun Apindongoye bugün oynayacağımız Galatasaray maçı kadrosuna alınmamıştır açıklaması geldi.
Evet.
Çok ciddi eksikleri var Sivasspor'un da bu anlamda bu akşamki karşılaşmada. İlk 11'leri de Hamit abi getirebilirsek ekrana. Önce Sivasspor'dan başlayalım. Hazır sağlık raporunu da vermişken sonrasında Galatasaray'ın ilk 11 ile devam edelim.
Yani Max Gradel ana oyuncusu zaten. Ve bütün o Erdoğan'ın tam oynadığı yerde oynuyor.
Evet.
O yüzden büyük şanssızlık. Yani Kamara da öyle, Appindangoye da öyle ama yani asıl merkez beyin oyuncu Max Gradel. Özellikle bu tip maçlarda da hep öne çıkan, ekstra işler yapan bir oyuncu. Herhalde bu sakatlığından dolayı şimdi ben hatırlamak için baktım. Deplasmanda Kasımpaşa'yı yenmişlerdi. Orada da yedek başlamış. Sonradan oyuna da girmemiş. Kamara oyuna girdi. Appindangoye'yi de göremiyorum şeyde kadroda. Dolayısıyla önemli eksikler iki takımda birden. Yani Torreira yerine de Galatasaray'da bakalım. Orada da
Evet, Ali Şaşal kalede olacak. Defans hattında Gutas Caner, sağda Robin, solda Uğur, ortada Keita, Sabah ve Ulvestad ve en önde de solda Erdoğan, sağda Ahmet Musa, en önde de Yatabare bulunuyor. Sivasspor'un ilk 11'i bu şekilde. Buna karşılık olarak Galatasaray'ın ilk 11'inde kalede Muslera, defans hattında Nelson, Abdülkerim, solda Van Aanholt, sağda Sacha Boey ve ortada Berkan'la Oliveira ikilisini kullanmış. Onların hemen önünde Mertens bulunuyor. Sağ kanatta Rashica, sol kanatta Kerem Aktürkoğlu ve en önde de Gomis'i tercih etmiş Okan Buruk'un ilk 11'i bu şekilde.
Max Gradel sonradan girip golü atan oyuncu geçen maçta onu da görmüş olduk. Yani ana oyuncu yani oyunun organizasyonu. Yani şimdi Sivasspor inişli çıkışlı bir dönemde işte hani geçen hafta kazandılar. Rıza Hoca'nın hani sanki artık bu sezon son sezonu gibi. Bir artık o çok kötü başladı.
Lige çok kötü başladılar çünkü.
O yüzden hani eski Sivas deplasmanları gibi değil ama ne olursa olsun bu oyuncuların hepsi kaliteli oyuncular. Ve bu tarz maçlarda kendilerini göstermek istiyorlar. Tıpkı Trabzonspor'un Fenerbahçe'yi mağlup edip inanılmaz bir havayla gidip mağlup olması gibi Galatasaray için de son derece hem kağıt üzerinde hem de sahada da <laughs> zor bir maç.
Evet.
Antrenmandan güzel görüntüler oyuncularla beraber herhalde taraftarlar gelmiş.
Evet, taraftara açık antrenmanların da böyle bir güzelliği oluyor futbolculara moral anlamında.
Yani evet.
Özellikle büyük takımlara karşı yapılan maçlar öncesinde, yapılacak maçlar öncesinde taraftarla buluşma büyük bir motivasyon sağlıyordur diye düşünüyorum Anadolu takımlarına.
Evet öyle. Ya Galatasaray için de yani Torreira çok daha o bölgede o da ana oyuncu, merkez oyuncu. Bütün oyun onun üzerinden, bütün denge onun üzerinden kuruluyor. Okan Buruk çok güveniyor. Berkan'a da biz çok güveniyorduk da o bir türlü olamadı biliyorsun. Yani Taylan'la beraber geldiler. Bir o, bir bu, ikisi bir arada oynadı oynamadı derken Taylan ayrıldı gitti. Berkan da yani devam ediyor. En azından işte sonradan giriyordu. Şimdi Torreira'nın yokluğunu direkt oynayacak. Yani Berkan'ın özellikle 11'de bakarsak şimdi Berkan'ın özellikle o bölgede Torreira'nın da yokluğunu ne kadar doldurur? Yani ana sorun bence o olacak. Ama Oliveira var Allah'tan. O yüzden yani Oliveira'nın biraz daha dengelemesiyle diyelim. Fena değil. Zaten defans hattı klasikleşti artık Galatasaray'ın. Zaman zaman işte Kazımcan'ın sakatlığından Van Aanholt geri döndü. Muslera müthiş güven veriyor. Kerem de bir sonradan falan oyuna girerek bir toparlandı. Yani Yunus hem sakatlığı var hem de formsuzluğu ve artık kendine aşırı güveni mi diyelim. Yani biz en çok hani Yunus bir tarafta, Kerem bir tarafta tamam diyorduk.
Evet.
Herkes öyle diyordu. O çocuklara büyük zarar verdi bu. Neyse sonradan işte o Rashica ve diğer oyuncular geldi de orada bir rekabet oluştu. Kerem bir kendine geldi.
Herhalde Seferovic'ten de artık vazgeçildi gibi görünüyor.
Evet.
Herhangi bir sakatlığı yok. Gomis'le başlıyorsun.
Evet.
Sonuçta Gomis'in yaşı ortada. 90 dakikayı çıkartır mı çıkartmaz mı düşünülüyor. Her girdiğinde de golünü atıyor. Sonradan girdiği maçlarda. Bu anlamda Gomis'le başlamak Okan Buruk'a kazandırır mı?
Başka yok ki elinde alternatif yok işte. Gomis de yani elinden geleni yapıyor. Tam profesyonellik örneği veriyor. Ama dediğim gibi bütün sezonu yani şampiyonluğa kadar taşırsa yani çok büyük iş olur. Yani böyle hani bir gol attı, sonradan girdi, önceden girdi, duran top, giden top falan derken eğer böyle tık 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 sonuna kadar giderse pek öyle değil gibi gözüküyor ama Icardi dönecektir herhalde mutlaka. Yani Icardi ya bu şekilde en kritik maçlar.
Hı hı.
Şimdi derbide yok mu yani Icardi? Varsa bile şimdi bu ya derbiye doğru maçlar bunlar.
Derbiye yetişecek Icardi.
Yani işte bir maç var sonra iki maç kaldı.
Ankara Gücü maçı var o hemen öncesinde.
Yani şimdi hiç mi oynamadan gelip direkt Fenerbahçe maçında oynayacak? Herhalde Ankaragücü maçında oynayacaktır ilk olarak.
Evet.
Şimdi Gomis bu maçta yine iki gol atsa bu sefer Gomis'i kesmek. Gomis şöyle bir oyuncu değil ki hiçbir oyuncu. Ben 37 yaşındayım. Tam da katkıda bulunamıyorum. Gol atsam bile olsun Icardi daha iyi oyuncu. Öyle bakmaz ki oyuncu. Yani ben oynuyorum, golümü de atıyorum. Niye beni kesiyorsun der.
Tabii.
Dolayısıyla dengeleri bozuyor. Yani ben hiç sakatlıktan mıdır, tatilden midir? Hani böyle hep idare etme hali var ya Icardi'nin. Tam bilmiyorum hani ne açıklıyorlar Galatasaray'da.
Hani Icardi'ye biz şunu söyleyemiyoruz.
Sakat diyorlar ama.
İlk 11'de kesin vardır Icardi ya da ilk 11'de kesin yoktur. 3 hafta kesin yok, 2 hafta kesin var diyemiyoruz.
İşte kötü abi.
Hiç bilmiyoruz yani. Icardi'nin başına ne geliyor? Arjantin'de mi, Türkiye'de mi? Dediğin gibi sakatlıktan dolayı mı, özel hayatından dolayı mı yok Icardi?
Ya.
Yetişecek mi, yetişmeyecek mi? Yetişse oynar mı? Hep bir bilinmezlik Icardi için.
Bravo. Hepsini çok bütün soru cevapları söyledin. Yani bunlar bu sorularla beraber sezon bitmez. Yani onu söylemeye çalışıyorum. Yani oyuncunun iyisi hazır olan, nazır olan, senin yanında olan, gözünün içine bakan hoca olarak ister oynat ister oynatma, antrenman aksatmayan, toplantı kaçırmayan, tam akıllı iyi öğrenci aranıyor artık.
Hı hı.
Bir maçta hep onu söylüyorum 9-10 puan aldı 10 üzerinden. Bir maçta 2-3 aldı, bir maçta 5 aldı, birkaç maçta yok. Sonra tekrar bu böyle oyuncu istemiyoruz.
Hı hı. Evet.
Hat-trick yapıyorsun. Sonra 2 ay ortada yoksun. İnanılmaz bir gol atıyorsun. 2 hafta sakatsın.
Onun yerine yani şu anda Gomis bu yaşıyla, bu profesyonelliğiyle onu yapıyor. Ben hep varım diyor. Seferovic'i getirdin yok. Icardi'yi getirdin bir var bir yok. Gomis ben buradayım diyor. Halbuki Gomis 3. oyuncuydu. Bu arada şey gibi oldu Beril.
Tabii.
Fenerbahçe'de hani bu sezon değil ama öncesinde o kadar oyuncu geliyordu. Hep Valencia oynuyordu forvet olarak. Kaç tane oradan hani kimler geldi kimler geçti. Valencia aslında açık gibi yani sol ön sağ ön gibi gelmişti. Ama
Hani Joker olarak kullanılması düşünülen ismin bir anda as oyuncu olması.
evet.
Burada bu tür oyuncuların üzerine de çok fazla yük bindiğini düşünüyorum.
Valla şimdi evet yani hem de bu zor şartlarda bir de sık maç oynanıyor. Bakalım Gomis'i izlemek lazım.
Evet.
Gomis
Hani Gomis 30 yaşında olsa düşünmeden dersin Gomis zaten oynar ya her türlü ama hani adamın da bir şeyi var, fizik kapasitesi var sonuçta.
ne olursa olsun tabii ki. Tabii yani artık çünkü çok yüksek şiddetle oynanıyor maçlar. O yüzden Galatasaray'ın da bugün tıpkı teşekkürler sevgili Yılmaz Başar'a Trabzonspor gibi kaybetmeye yakın olduğu bir maç. Ama Sivasspor'un bu yılki dağınıklığından ve bir türlü oturmamış halinden de bir anda kopabilir maç. Şey içinde Fenerbahçe maçı için de aynı şeyi söylemiştik.
Hı hı.
Hatay iyi takım filan ama böyle bir çok sallantıda başlandı. Tamam yani Volkan Demirel bir şey yapmaya çalışıyor ama transfer olacak, biraz toparlanacak takım. Sezon sonuna kadar işte zor. O yüzden mutlaka Icardi'nin olması lazım. Yani Seferovic gibi ismi de hiç kullanamıyor olmak da kötü. Alırken belliydi. İşte o zaman almayacaksın.
Evet.
Holistic Fitness bizim Bahattin Hoca'nın aynı zamanda değil mi?
Evet.
Terapist olarak masaj terapisti diyelim. Bize de zaman zaman mesaj atıyor sağ olsun.
Tahminleri çok iyi tutuyormuş bu arada.
Evet. Dolayısıyla.
Kırmızı kartları biliyor, sarı kartları biliyor, tabii penaltıları biliyor.
Ha öyleydi değil mi geçen?
Bir maçta kaç penaltı olacak, skor tahminleri.
Bakalım bu maça. Evet bu maça bakalım ne diyecek. Yani dolayısıyla durup dururken çok zor bir maç. Ankaragücü maçı da bunu da etkileyebilir.
Hı hı.
İkisi birden Fenerbahçe maçını da etkileyebilir. Çünkü şimdi ister istemez düşünce başlayacak. Sezonun kopacağı yani kopma birkaç kopma noktasından bir tanesi olacak. Hiç de alakasız da olabilir. Yani biri kazanır, biri kaybeder, neler olur o ayrı ama psikolojik olarak çok etkiliyor.
Evet.
Yani maç gününe kadarki heyecan ayrı. Maç oynandığı süre aynı.
Tabii şimdi iki takım uzun süredir başa baş. Yani uzun aradan sonra daha doğrusu hani yıllardan sonra en son Galatasaray Fenerbahçe çekişmesini ne zaman bu kadar iliklerimize kadar hissetmiştik?
Evet, ikisi de böyle bir de ortada geliyor.
Ne zaman izlemiştik?
Şeyde
Hatırlayan vardır, hatırlamayan vardır.
yani işte Aykut Kocaman sezonunda 3 puanla Galatasaray oldu. Şampiyon Fatih Terim takımındayken ama o kadar çekişme olmadı. Fenerbahçe arkadan gelip gelip geçti, Galatasaray'ı yakalayamadı. Böyle çekişme gibi olmamıştı.
Evet, bu sezon işte
Bu sezon şimdilik başladı bakalım. O da devam edecek mi? O da belli değil. Çünkü tam bir takıma tamam diyorsun.
evet.
Kopu veriyor yani. Şimdi
Yo bence devam edecek gibi o vibe'ı alıyorum ben her iki takımdan da.
evet yani Galatasaray
Bu da motivasyon kaynağı tabii ki. Şimdi hani liderlik yarışı. Liderlik her hafta el değiştirse sezon sonuna kadar çok güzel futbollar izleriz.
mutlaka. Galatasaray'ın artık ama bir maçta bir oyun ortaya koyması lazım. Başakşehir maçında yaptı ama orada artık çok kopmuştu. Yani onu o pek sayılmaz. Yani Başakşehir'in tamamen dağılması, açık vermesi halı saha maçına döndü.
Derbide iyiydi. Beşiktaş maçında belli bir organizasyon vardı. Bir de
Büyük maçlarda iyi oynuyor diyebilir miyiz? Sonuçta Başakşehir'de şampiyonluk adaylarından.
tabii ki yani şu ana kadar öyle. Yani derbi niteliğinde olan şampiyonluk adaylarıyla oynadıkları maçları iyi oynuyorlar. Ama bir de böyle bir daha bir o oradan o kadar gol bence de çok tıkanır gibi geliyor ya.
6 gol. 2-4.
Ya artık oyunları hep öyle izlemekte fayda var maalesef. Başlıyor. Karşılıklı o onu kolluyor, o onu kolluyor, o onu kolluyor. Sonrasında evet.
İsmail Kartal'ın ilk sezonu 14-15 Fenerbahçe Galatasaray rekabeti en üst düzeyde. Yani ne kadar geçmiş üstünden 2014-2015 sezonundan sonra 6 yıl.
Tabii tabii. Çünkü yani ne zamandan Fenerbahçe zaten yok. Galatasaray'ın da o şampiyonluğu sorusu Galatasaray'da uzun zamandan beri yok. Fatih Terim dönemindeki başarısızlıklar var.
Evet.
Geçen yıl da öyle geçti. Ondan önceki yıl. Dolayısıyla iki takımın birden şampiyonluğa da çok susadığı bir dönem ama yani şu anda daha şampiyonluktan bahsetmek çok zor. Yani sakatlık oluyor, eksiklik oluyor, arka arkaya maçlar oluyor. Hiç beklemediğim bir hakem kararı oluyor, kırmızı kart oluyor. Çok olacak daha bunlardan.
Evet.
O yüzden yani kazası belası geçerse Galatasaray için çok büyük bir viraj olacak. Sivas deplasmanları puan kaybına çok açık maçlar. Bir tek şu geliyor aklıma, tekrarlamak istiyorum. Sivasspor'un o tam oturmamış oyunundan dolayı, işte Robin olabilir, arkadaki sorunlarından dolayı, eksiklerinden dolayı.
Hı hı.
Erdoğan tabii çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz oyuncuydu ama bir türlü o sıçramayı yapamadı. Mert Hakan yaptı, geldi. İşte Emre bir şekilde yaptı. O dönem o da öyleydi. Erdoğan da o oyuncular içindeydi. Hatta Beşiktaş altyapısından bildiğim kadarıyla o zaman çok konuşuyorduk. Şimdi biraz arka plana düştü. İyi oyuncu aslında. Ama Max Gradel çok daha lider ve çok daha problem çözücü oyuncu. Ama yine bak burada çok sağlam bir orta saha var.
Evet.
Caner Osman Paşa iyi oyuncu. Ali Şaşal iyi kaleci. Uğur aynı şekilde çok adı da geçen bir bek biliyorsun. Sol bek olarak iyi oyunculardan. Yatabare de çok, Gomis bir tarafta, Yatabare bir tarafta. O da hemen hemen aynı yaşlarda.
Evet.
Tecrübesiyle o da götürmeye çalışıyor. Ahmet Musa da etkili bir oyuncu. Yani takım fena değil ama o ilk birkaç sezondan beri Rıza Çalımbay'ın hem Türkiye'de hem de hatta Avrupa'da bile yaptığı işleri bir kopukluk var. Kesin bakmak lazım. Orada ya primlerde sorun vardır ya ödemelerde sorun vardır. Yani öyle bir dağınıklık olunca çok zor oluyor takımı toplamak. Bu hal içinde geçen haftaki galibiyetin moraliyle Galatasaray karşısına çıkacaklar ama çok daha fazla şartların, biraz daha pozisyonların, hakemin filan daha etkili olacağı bir maç olacak. Yani ben iki takımın, yani Galatasaray'ın özellikle hani böyle oyununu kabul ettirip sağlı sollu bir oradan bir oradan pek öyle bir maç gibi düşünmüyorum.
Hı hı.
Çözebilirse ilk başta hani 20-30'da bunu bir tek Fenerbahçe yapıyor. Çünkü Fenerbahçe o ilk 20-30'da baskı yapıyor. O baskıdan da genelde çıkamıyor bizim takımlarımız. Yani özellikle stoperlerin ve oraya yardıma gelen oyuncuların yeteri kadar
Baskıya karşılık vermek istediklerinde de çok çabuk yoruluyorlar.
yoruluyorlar ve yani hem teknik becerileri hem de oyun alışkanlıkları çok buna müsait değil.
Dolayısıyla Fenerbahçe onu yapınca çözüyor. Galatasaray'da pek öyle bir şey yok. Yani Gomis'le mi yapacağım baskıyı, Kerem'le mi yapacağım?
Hı hı. Evet.
Ya da işte Rashica'yla mi yapacağım?
O atletik seviyede değil yani Fenerbahçe kadar atletik seviyede.
Değil. Değil. İşte Fenerbahçe o atletik seviyeyle aslında taraftarının bir bölümünü zannettiği gibi hücum oyunuyla değil, savunma oyunuyla Fenerbahçe buraya kadar geldi.
Hı hı.
Hücum oyununu, topa sahip olmayı, hızlı atakları da yapıyor artık yavaş yavaş. Ama asıl Fenerbahçe'nin orijini, merkezi, bütün o üzerine kurduğu güç savunma. Yani savunma dediğimiz kaptırılan topun bir an önce kapılması, önde baskı, arkadakilerin gelmesi, offside. Offside sonuçta bir hücum organizasyonu değil ya, savunma organizasyonu.
Evet.
Fenerbahçelileri yıllarca zehirledikleri için savunma kötüdür kötüdür diye Allah'tan hoca bunun farkında olan bir hoca. Hiç savunma yapmayalım, sürekli hücum oynayalım. Böyle bir hani PlayStation oyunu istiyorlar ki PlayStation'da bile üst liglere geldiğinizde öyle oynanmıyor. Herkes normal oyun oynuyor artık. Dünya Kupası'nda da en son bunu gördük. O kar mı o arkadakiler?
Kar herhalde evet. Coşkulu bir karşılama dün akşam saatlerinde.
O kadar olur. Çok coşkulu da bu mahvediyor biliyorsun. Hem havayı, atmosferi hem de bir de hele stada falan getirdikleri yasak zaten.
Evet. Tabii statta yasak ama mesela otobüsün içinden paylaşılan videolar oluyor zaman zaman sosyal medyada.
Çok güzel görünüyor ama bu
Onlar da çok güzel görünüyor. Yani dışarıda müthiş coşkulu bir atmosfer, taraftar grubu.
tabii oyuncular için güzel bir şey. Evet. İçeride giriyor yalnız. Ben de zamanında gittiğim için tabii bayağı <laughs> falan oluyorsun.
Öyle mi? Aa,
Ama o heyecan içinde onun özel bir kokusu var. Çok özel maçı kazanmışsın. Şöyle bir şampiyonluk dönüşlerinde.
aromalı mı? Çilek kokulu gibi geldi. <laughs>
<laughs> Erden Timur yan taraftan çıkıyor. Volkan Demirel gibi. Ultra Aslan Sivas ekibi gelmiş.
Evet.
Ne güzel işte ya. Bunlar tabii çok önemli. Cenk Ergün de orada. Bak buradan çıkaralım. Ayhan orada, Ayhan Akman orada.
Ayhan Akman.
Erden Timur önden gitti. Beraber sohbet ederek gitmediler. Demek ki
Arada bir şey var.
araları pek iyi değil.
<laughs> Ya öyle demeyelim tabii de.
Teknik heyetten bir arkadaş. Ya yok ya, sonuçta takım ya, bu takım için niye oradan geçiyorlar? Normalde ortada hazırlanmış. Ha. Allah Allah.
Evet, kenardan geçmeyi tercih ediyorlar. Otobüs demek ki o taraftaysa çiçekler Ultra Aslan'ın elinde kaldı.
Öyle bir şey herhalde hazırlandı. O zaman ona göre yapılması lazım. Artık ne varsa giymişler gördüğün gibi.
<laughs>
Yani çok yerlere kadar uzun mont.
Evet evet, Arsene Wenger montlarını giymiş Galatasaray kafilesi.
Evet, uzun mont.
Takım içerisinde hava iyi antrenmanlardan bizim gördüğümüz, izlediğimiz kadarıyla.
Evet.
Tabii galibiyetlerin alınmasıyla birlikte özellikle Beşiktaş derbisinden alınan galibiyetten sonra Başakşehir'e karşı alınan 7-0'lık galibiyetin ardından Okan Buruk'un da kafası biraz daha rahatladı tabii.
<clears throat> Galatasaray epey seri oldu değil mi?
Çünkü çok konuşuluyordu.
Seri oldu. 3 mü oldu? Bak bizim Coşkun da geçiyor.
Evet,
3 oldu değil mi? O da Deniz şeyden, Galatasaray Televizyonu'ndan, benim eski ATV'de birlikte çalıştığım arkadaşım.
evet.
Evet, böyle bir şey kurmuşlar. Ne güzel işte, bu gelenleri de bunu yapmak lazım. Bu kadar bu soğukta gelen arkadaşlarımıza. Hangi oyuncu onu tam algılayamadım ama iyi bir şey yani bunu yani imza ve diğer şekilde yapmak lazım.
Gençlerden biri. Evet, Oliveira.
Galatasaray alamaz.
Alır alır almasına da çok kolay alamaz yani. Biz de onu özellikle altını çiziyoruz. Tuncay Özdal 2-1 diyor. İlk yarı 1.5. Üst.
Hayatınızı basın.
Ben de şey yapıyorum. İlk yarı 1.5 üst hayatınızı basın. Nasıl ya, üst hayat neydi? Üst akıl falan.
Ya zannetmiyorum ben çok gollü geçeceğini bu karşılaşmanın. Soğuğun etkili olacağını düşünüyorum, evet. Ama mesela dün akşamki maç gibi olursa, hani hareketsiz kalınan anlarda yakalanan pozisyonlardan faydalanabilirse karşılıklı her iki takım da o zaman belki ilk yarıdan kopabilir karşılaşma.
Evet. Evet, bu arada akşam da güzel maç var. Giresunspor Gaziantep maçı aynı anda başlayacak. Beşiktaş Adana Demir maçı. Orada da yayınlarımız olacak.
Orada evet, o maç biraz daha sıkıntılı gibi görünüyor.
Kıyamet kopar yani. Beşiktaş çünkü öyle. Yani tabii onu daha detaylı konuşacağız ama Adana Demirspor gelip burada mağlup ederse işte geçiyor Aslan.
Evet. Gomis. Bütün heybetiyle ne kadar güven veriyor, değil mi?
İyice büyümüş, iyice büyümüş. Ama gerçekten yani Gomis bir sezon şampiyon yaptı gitti yani o dönem.
Evet.
Gitmese de farklı dönemler de olabilirdi. O dönem çok da 500 bin euroluk falan bir takım böyle farklılar verilmediği için gitti. Sonra kaç tane oyuncu aldılar. Tekrar geri getirdiler. Bir de Arabistan'a gidip böyle fit dönmek de çok enteresan. Yani hem yaşın var hem de ya bizim dağ gibi Niyak <laughs> o dönem işte gitmişti. Katar'a gitmişlerdi. Diyor ki hemen böyle şeyin plajın arkasında bir evimiz var. Haftada 2-3 gün antrenman oluyor. Şiştik burada filan. <laughs> Dediği Dia da gitmişti onun arkasından. O dağ gibi oyuncu geldi.
Evet.
O da Beşiktaş'a döndü.
Hı hı.
Ama tam eskisi o gücünü bir daha yakalayamamıştı. Dolayısıyla çok takdir edilmesi gereken bir... Evet, demin şeyi konuşuyorduk. Seri var. Şimdi buradan çıkıp Ankara Gücü'nden de çıkıp 4'te 4'le giderlerse Fenerbahçe karşısına bambaşka bir şey olacak. O eski Kadıköy'ün hani hiç yenilmez durumu da kalmadı. O birkaç sezondur.
Ki Fenerbahçe'nin de Antalya Spor deplasmanı olacak. Antalya deplasmanları her zaman zordur. Her ne kadar Sivas deplasmanı zor olsa da Fenerbahçe'de kolay bir maça çıkmayacak bu haftanın sonunda.
Evet.
Önümüzdeki hafta daha doğrusu 17. haftada. O anlamda her iki takımın da şansları eşit gibi görünüyor fikstür anlamında. Dünya Kupası dönüşü.
Evet. Evet. Bütün maçlar zor. Evet. Pirlo bileğini büktü avcının.
Evet.
Ve yani tam yükselişte olup düşün Fenerbahçe'yi en zor maçta kazanıyorsun. Kol bastılar, şunlar bunlar 4 gollü filan.
Evet.
Ama tabii işte kırmızı kart da şeyi var.
Tabii talihsizlikler de yaşandı. Hem kırmızı kart hem Vişça'nın kürek kemiğinin, köprücük kemiğinin pardon, kırılması.
Talihsizlik de var. Evet. Evet.
Maalesef şanssız anlar yaşandı.
İşte bir anda bir hafta etkiliği veriyor yani onu söylemeye çalışıyorum.
Evet. Ya ben baktım mesela Trabzonspor'u daha aşağılarda diye düşünüyordum. Hani Fenerbahçe galibiyetinden sonra niye bu kadar yükseldiler?
Evet.
Şampiyonluk yarışının içindeler mi? Hani biz Adana Demirspor'u, Başakşehir'i, Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı konuşurken Trabzonspor biraz aşağılarda kaldı gibi hissediyordum.
<clears throat>
Zaten 26 puanları varmış.
Tabii onlar da geldi.
26-27 galiba onlar da geldiler. Ama Karagümrük mağlubiyeti bu şampiyonluk yarışında onlara da bir darbe vurdu gibi ama geçen sezonla o yakaladıkları çıkışı sürdürebileceklerini düşünmüyorum Trabzonspor'un.
Evet işte 26 puan.
26 puan, evet.
6 puan gerisinde Galatasaray kazanırsa tekrar lider oluyor.
33 7 puana çıkıyor. Maç eksiği evet. Yani gene kapanır da epey büyük bir darbe oldu.
Fenerbahçe 32 puanda.
Tam da diyorum ya şeyin arkasından yani. İşte bu o yüzden söyledim.
Fenerbahçe galibiyetinden sonra.
Şimdi bu derbi galibiyetleri, bu önemli galibiyetler zaman zaman havaya sokuyor. Zaman zaman özellikle Anadolu takımlarında bu çok olur. Çok büyük bir maç kazanır. Beşiktaş'ı Galatasaray'ı Fenerbahçe'yi yener kendisi aslında. Sonra haftalarca maç kazanamaz filan. Bu çok oluyor. Çünkü yüksek prim veriliyor. Yüksek konsantrasyon. Kendilerini göstermek için oyuncular bitiyorlar, tükeniyorlar yani. Daha çok, biraz daha koş, biraz daha bas, biraz daha mücadele et derken. Sonra bütün hani pil bitiyor. Bütün pil bitince bir hafta sonraya, bir maç sonraya ister istemez etkiliyor. Trabzonspor'un da yani tabii çok mücadele edildi ve çok coşkulu bir galibiyet. Bir de uzuyor ya maçlar artık. Bir de o da var.
Evet.
Yani dolayısıyla şey oldu. Hiç tabii yol kazası yani hiç beklemedikleri bir kaza.
Galatasaray, Sivasspor Galatasaray maçı için skor tahminin varsa alayım.
Yapalım.
Sonrasında yavaş yavaş maç izlemeye. Sen maçı izlemeye, ben burada sıcak serviste devam edeceğim.
Tamam, sıcak sıcak. 2-2 diyeyim ben.
2-2.
2-2 diyorum.
O kadar soğukta mücadele edecekler Orkun abi.
Evet. Yo ben ama hissettiğim ilk çıkan şeyi böyle bir söylüyorum.
Kimseyi
Hani direkt düşünerek o atamaz, Max Gradel var, Muslera kalede öyle demeden yani.
ben de 2-0 ya da 2-1 diyeyim ama anladım.
Doğan şey bu. O 3-0'ı da ben o anda öyle söylemiştim yani.
Evet, sen yine son anda kaçtı senin.
Kesin işte 2-1 olur, 2-2 olur, gene öyle bir şey olacak.
Evet.
3-2'ye falan oynayın.
3-2, 3-2'ye falan aynen. 3-2'ye oynayın kazanırsınız.
Evet.
Ben de 2-0, 2-1 falan diyorum ama bakalım kim kazanırsa bilmiyorum yani.
Hadi kısmet. <laughs> Allah onu kim bilir falan.
<laughs> Var mıdır eklemek istediklerin maç öncesinde?
Yok vallahi aman yani Visca'da olduğu gibi sakatlık olmasın çünkü saha o buz hali yani kar yok ama mutlaka ısıtmaya rağmen sert oluyor zemin.
Sakatlık olmasın.
O ayak takıldığı zaman dize falan çok büyük sorun oluyor. Sakatlık olmasın da artık ne olursa olsun yani sonuçta lig devam ediyor.
Peki teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Maç sonrasında burada olacağız. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Görüşürüz.